Başlatırım arkadaşlar, söylüyorum. Bir gönülle sığmaz hani bir ömürlü aşk.
Bir gönülle sığmaz hani bir ömür bu aşk. Uğurlar gönlümü sen bul beni.
Uğurlar gönlümü, sen bul beni.
Yalanlarım, hatalarım başıma dert oldu.
Oldu.
Karanlık gecenin içinde kayboldum.
Şimdi kayboldu.
Günahlarım, zaaflarım her yanda sen yoksun.
Günahlarım
Bir yanım mutlu da bir yanım hep yoksun.
yanında yoksun.
Yok bu halime bir çare, bir mehtaba avare.
Halime bir çare bile. Şarkımı söyler dururum belki duyarsın diye.
Şarkımı söyler dururum belki duyarsın diye. Ay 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 sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık.
Ay ay ay. Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık.
Yine aynı sensiz uyandım.
Aynı sensiz uyandım.
Senin kokun hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı.
Senin kokun hapis olur. Önemi kalmadı.
Ama yok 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 yok, bir önemi yok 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 yok.
Yok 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 yok. Önemi yok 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 yok. on bin like.
Ama yok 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 yok.
Yok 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 yok. Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık.
Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık.
Yine aynı sensiz uyandım.
Yine aynı sensiz uyandım.
Senin kokun hapis olur ama önemi kalmadı.
Senin kokun hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı. Ama yok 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 yok, bir önemi yok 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 yok.
Yok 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 yok. Önemi yok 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 yok.
Ama yok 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 yok.
Yok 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 yok. Yok.
Bir gönülle sığmaz hani bir ömür bu aşk.
Gönlümle sığmaz hani bir ömür aşk.
Uğurlar gönlümü sen bul beni.
Uğurlar gönlümü Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık.
Yine
Ne aynı sensiz uyandım. Senin kokun iyi pis olur kendime önemi kalmadı.
Senin olurdu tenime, bir önemi kalmadı. Ama
Yok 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 yok.
Bir önemi yok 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 yok.
Önemi yok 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 yok.
Ama yok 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 yok.
Yok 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 yok.
Bir önemi yok yok yok.
Yok yok yok.
Bu aşk değil de ne?
Bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne? Saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık.
Sinirliyim, saçım başım
Yine aynı sensiz uyandım.
Yine
Senin kokun
Bir önemi yok
yok Arkadaşlar niye bunu seçtin be diyorsunuz. Aleyna Tilki benim en sevdiğim şarkıcıdır.
Hepsi buradanın Süper Mayıs fırsatlarıyla yedi yirmi dört güzel kalanlar süper kazanıyor. Güneş keyfi için güneş kremleri bronz.
Elif.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah